Ben Fisun Yılmaz. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum.
Defne yaprağı çok değerli bir bitkidir ama en az onun kadar faydaları olan yağının ise olağanüstü etkileri bulunmaktadır. Çünkü taze yapraklarının buhar damıtımı ile çıkarılan defne yaprağı yağının antiseptik ve antibiyotik etkileri vardır. Bu yüzden çeşitli mikrop, bakteri ve mantar türlerinin büyümesini engellemeye yardımcı olur. Defne yağı ile küçük yaraları, yanıkları ve her türlü yarayı temizleyebilirsiniz. Çok güçlü bir kas gevşeticidir. Baş ağrısı veya migren için çok çok etkilidir. Omuz veya boyun ağrılarına masaj yapmak çok rahatlatır. Burkulma şikayetlerinde masaj yağı olarak uygulandığında ağrı ve ödemin giderilmesinde etkili olur. Grip ya da soğuk algınlığında defne yaprağı yağı ile buhar banyosu yapmak nefes almayı rahatlatır. Pankreas ve karaciğer enzimlerinin çalışmasını iyileştirerek yüksek kan şekerinin düşürülmesine yardımcı olabilir. Şişkinlik, hazımsızlık, gaz şikayetleri gibi sindirim sorunlarının giderilmesi için de faydalıdır. Ayrıca güçlü bir böcek kovucu etkisi bulunur. Kimyasal ilaçlar yerine evlerde kullanılabilmektedir. Defne yağı sıkılaştırıcı özelliklere sahiptir. Bu özellik sayesinde ciltte sarkmaların önüne geçilmektedir. Hindistan cevizi, argan yağı gibi yağlar içerisine eklenerek cilt bakımı için kullanılabilir. Defne yağı saç için de çok faydalıdır. En önemli faydası ise kepekler üzerinde iyileştirici etkisi bulunmasıdır. Daha parlak ve sağlıklı görünen saçlara sahip olmaya yardımcıdır. Parlaklık verir ve kırılmayı önler. Diğer faydalarından yararlanmak için ise bir bardak suya birkaç damla ekleyerek tüketilebilir. Bitkisel ürünler ilaçlar ile etkileşerek ilaç etkisini arttırır ya da azaltabilir. Bu yüzden kronik rahatsızlığı olanlar kullanmadan önce doktora danışarak kullanmalıdır diye yine hatırlatmak isterim.
Evet, bugünlük de bu kadar. Başka bir ya bunları biliyor musunuz videosunda buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.